Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Turkcell bedava 2 GB nasıl yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone olup bildirimleri açmazsanız paylaştığım internet kampanyalarından haberdar olmazsınız. İlk olarak arkadaşlar bir uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra keşfet kısmından Sen Yap diye kanalını takip ediyoruz. Kanalı takip ettikten sonra arkadaşlar size böyle bir yazı gelecek. İşte aramıza hoş geldin. Sen Yap diye eğlenerek kazandırmaya devam ediyor diyor. Buradan haftanın görevine basıyoruz. Bastıktan sonra size bir mesaj oluyor. Diyor işte haftanın uygulaması dergilik. Dergilikte 28 Ekim 3 Kasım 19 arasında 25 dakika yayın oku. Bir gün boyunca kullanabileceğin 1 GB kazan. Ve diyor dergilik uygulamasını hiç kullanmayan bir arkadaşını davet edersen 1 GB daha kazanırsın diyor. İlk olarak bunu yapmak için Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra dergilik uygulamasını indiriyorsunuz. Ben indirdim arkadaşlar. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Burası önemli arkadaşlar. Buraya giriş yaparken kendi numaranızla giriş yapmanız önemli arkadaşlar. Eğer kendi numaranızla giriş yapmazsanız yayın ne kadar okursanız okuyun internet hattınıza yüklenmez. O yüzden giriş yapın. Eğer arkadaşlar ilk girişte telefon numaranızla ilgili bir şey gelmiyorsa dergilik uygulaması içinde ayarlar kısmından giriş yap bularak oradan kendi numaranızla giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada altta ana sayfa var, dergi var, gazete var, indirdiklerim var. Buradan arkadaşlar gazeteye basın veya işte dergiye de basabilirsiniz. Buradan ben gazeteyi seçtim. Burada arkadaşlar işte gazeteler yükleniyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar burada satın al var. Gazetenin hemen alt kısmında gördüğünüz gibi satın al var. Sağdakinde ise sınırlı sayıda ücretsiz. Burada arkadaşlar gazetenin üstüne basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada oku var diyor. Burada arkadaşlar gazete gördüğünüz gibi 7 MB. 7 MB arkadaşlar indiriyor gazeteyi. İndirdikten sonra okuya basıyorsunuz. Gazete işte arkadaşlar isterseniz okuyun, isterseniz vakit geçirin veya açıp bir yere bırakabilirsiniz telefonunuzu arkadaşlar. Okuya bastıktan sonra arkadaşlar 25 dakika gazete okuyun. Yani aradan 25-30 dakika geçsin arkadaşlar. Geçtikten sonra çıkın arkadaş uygulamadan. Ben çıktım şu an. Çıktıktan sonra arkadaşlar eğer internet hattınızda yüklenmezse BİP'e tekrar giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar Sen Yap diye kanalına girin. Girdikten sonra size tekrardan bir mesaj yollayacaktır. Tekrar arkadaşlar kanala girdik. Kanala girdikten sonra arkadaşlar işte size herhangi bir mesaj yollayacak. İşte şöyle, aynen şöyle bir mesaj yollayacak arkadaşlar. Diyecek işte aramıza hoş geldin falan filan diyecek. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi haftanın hediyesini al var. Haftanın görevi var. Meydan oku var. Buradan arkadaşlar haftanın hediyesini ala basıyorsunuz. Bastıktan sonra teşekkürler, talebini aldık, sana bilgi vereceğiz diyor. Buradan arkadaşlar bekliyorsunuz. Bekledikten sonra zaten büyük ihtimalle internet hattınıza yükleniyor. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.